Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, yirmi iki yılda dokuz Milli Eğitim Bakanı değişmiş, bakanların ortalama ömrü iki buçuk yıl olmuştur. Her gelen bakan bir önceki sistemi eleştirmiş, yerle bir etmiş ve kendi ortaya attığı fikirleri apar topar uygulamaya koymuştur. dokuz bakan toplamda irili ufaklı on sekiz sistem değişikliği yapmış, lise ve üniversite sınavları defalarca değiştirilmiştir. Hiçbir değişiklik etkisini değerlendirmeye yetecek kadar bile uygulamada kalamamıştır. Çocuklarımızın geleceği AK Parti'nin ve bakanlarının elinde oyuncak edilmiştir dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, AK Parti iktidarında İmam Hatip okullarının sayısı da plansız ve programsız bir şekilde artırılmış, eğitim sistemi içerisinde kapladığı alan genişletilmiştir. iki bin iki yılında dört yüz elli olan İmam Hatip Lisesi sayısı bin yedi yüz on dörde, yetmiş bir bin olan öğrenci sayısı ise dört yüz yetmiş altı bin yedi yüz otuz dokuza yükselmiştir. Okul sayısı yüzde iki yüz seksen, öğrenci sayısı ise yüzde beş yüz yetmiş oranında artmıştır. dört artı dört artı dört eğitim modelinin uygulanmasıyla hiçbir okul türüne ait ortaokul kademesi yokken İmam Hatip ortaokulları yeniden açılmıştır. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında bin doksan dokuz okul açılmış ve bu okullara doksan dört bin dört yüz altmış yedi öğrencinin kaydı yapılmıştır. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde okul sayısı üç bin dört yüz otuz ikiye, öğrenci sayısı ise altı yüz doksan beş bin dört yüz doksan dokuza yükselmiştir. Okul sayısı iki bin on iki on üç eğitim öğretim yılından bu yana yüzde iki yüz on iki, öğrenci sayısı ise yüzde altı yüz otuz iki oranında artmıştır. İmam Hatip okullarının yanı sıra Bakanlık ve Diyanet İşleri Başkanlığı arasında değerler eğitimi, Kur'an eğitimi, personel eğitimi gibi çok sayıda protokol imzalanmıştır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, bu yıl okul öncesi bir, beş ve dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz bir eğitim programı olmaktan öte iktidarın çağ dışı eğitim manifestosu olma niteliğini taşıyan Türkiye Yüzyılı Maarif modeli ile döneme başlıyorlar. İhtiyaç analizi ve pilot çalışması yapılmamış, hazırlanma ve onaylanma süreci katılımcı ve şeffaf yürütülmemiş, kaynakçısı, bilimsel dayanakları ve yazarları belli olmayan, tüm uzmanların karşı çıkmasına rağmen onaylanan bu modele karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak idari işlemin iptali ve yürütmenin durdurulması talebiyle Danıştay'da dava açtık dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Öte yandan öğretmenler Açlığa ve yoksulluğa mahkum edilmiştir. Tüm eğitimciler yoksulluk sınırının altında ücretlerle çalışmaktadır diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, iki bin iki yılında yeni göreve başlayan öğretmen beş yüz kırk lira olan maaşı ile on yedi çeyrek altın alabilirken, iki bin yirmi dört yılında göreve başlayan öğretmen kırk bir bin lira olan maaşı ile dokuz çeyrek altın alabilmektedir. yirmi iki yıllık AK Parti iktidarı çocuklarımıza okullarımızda bir öğün yemek verecek bütçeyi dahi ayırmamıştır. Ülke genelinde okul yemeği tüm öğrenciler için temel bir hak ve talep iken okul öncesi eğitimdeki okul yemeği uygulaması yalnızca bir dönem uygulandıktan sonra kaldırılmıştır dedi. A K P iktidarında nitelikli eğitim bir hak olmaktan çıkarılmış, satın alınabilir bir hizmet haline dönüşmüştür. Özel okul sayısındaki artış oranı yüzde iki yüz altı olarak gerçekleşmiştir. Öğrenci sayısı ise yüzde iki yüz on bir oranında artmıştır. Öte yandan özel okul ücretlerine yapılan fahiş zamlarla ve kitap, yemek, servis, kıyafet, etüt gibi ekstra ücretlerle aileler özel okulların ücretlerini de karşılayamayacakları bir noktaya gelmiştir. Nitelikli eğitime erişim hakkı hem devlet okullarında hem özel okullarda toplumun küçük bir kesiminin erişebileceği bir ayrıcalığa dönüşmüştür dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya yaptığı basın açıklamasında ayrıca şunları söyledi.
iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ilk ders zili çaldı. Ne yazık ki ne okullarımızda ne de A K P iktidarının eğitim sistemini getirdiği koşullar öğrencilerimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin, idarecilerimizin ve eğitim çalışanlarının heyecanlarını, isteklerini ve ihtiyaçlarını karşılamaya hazır değil. yirmi iki yıllık A K P iktidarında eğitim sistemi bilerek ve isteyerek siyasallaştırılmış, iktidarın ideolojik hedefleri için araç haline getirilmiştir. Bu süreçte var olan sorunlar çözülmek yerine yenileri eklenmiştir. yirmi iki yılda dokuz Milli Eğitim Bakanı değişmiş, bakanların ortalama ömrü iki buçuk yıl olmuştur. Her gelen bakan bir önceki sistemi eleştirmiş, yerle bir etmiş ve kendi ortaya attığı fikirleri apar topar uygulamaya koyulmuştur. dokuz bakan toplamda irili ufaklı on sekiz sistem değişikliği yapmış, lise ve üniversite sınavları defalarca değiştirilmiştir. Hiçbir değişiklik etkisini değerlendirmeye yetecek kadar, eskisini değerlendirmeye yetecek kadar bile uy-, uygulamada kalmamıştır. Çocuklarımızın geleceği A K P'nin ve bakanların elinde oyuncak edilmiştir.
Bu yıl okul öncesi bir, beş ve dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz bir eğitim programı olmaktan öte iktidarın çağ dışı eğitim manifestosu olma niteliği taşıyan Türkiye Yüzyılı Maarif modeli ile döneme başlıyorlar. İhtiyaç analizi ve pilot çalışması yapılmamış, hazırlanma ve onaylama süreci katılımcı ve şeffaf yürütülmemiş, kaynakçası, bilimsel dayanakları ve yazarları belli olmayan tüm uzmanların karşı çıkmasına rağmen onaylanan bu modele karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak idari işlemin iptali ve yürütmenin durdurulması talebiyle Danıştay'da dava açtı. Öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin vakti ve emeği A K P'nin siyasi hırsları nedeniyle daha fazla ziyan edilmeden bir an önce eski programlara dönülmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Öğretmenlerimizin bir yandan A K P iktidarının eğitime, eğitimde yarattığı tahribata la mücadele etmeye çalışırken bir yandan da kendi haklarına yapılan bir saldırıya karşı karşıyadır. Öğretmenlik mesleği kanun teklifi geçtiğimiz dönem meclise sunulmuş. Partimizin milletvekillerinin gösterdiği başarılı muhalefet sonucu görüşmeler Ekim ayına ertelenmiştir. Teklif öğretmenlik mesleğini düzenleyecek nitelikte değildir. Yalnızca atama bekleyen öğretmenleri elemek için hazırlanmıştır. Öğretmenlerin hakları tanımlanmamış, diğer eğitim çalışanları ile ilgili bir düzenleme yapılmamış, özellikle sektörde çalışan öğretmenlere, özel sektörde çalışan öğretmenlere yer verilmemiş, basamaklandırma sistemine çözüm sunulmamıştır. Amaç öğretmenlik mesleğinin itibarını yükseltmek, öğretmenlerimizin ve eğitim bileşenlerinin haklarını tanımlamak değil, öğretmenlerin diplomasını çalmaktır. Üstelik bu yıl okullarımız yeni öğretmen ataması yapılmadan açılmıştır. Okullarımızda öğretmen ihtiyacı devam etmektedir. Bakan Yusuf Tekin iki Eylül'de yaptığı açıklamada ihtiyacımız açısından şu anda yüzde doksan beşe yakın öğretmen normumuz dolu dedi. Bakanın ifadesine ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın istatistiklerine göre kırk sekiz bin yedi yüz öğretmen ihtiyacı bulunuyor. Ancak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında valiliklerden alınan bilgiye göre doksan bir bin norm açığı bulunuyor.